Fatih Bey, bir diğer konu daha önceden de bahsettiğimiz, çok da izlenen bir videoydu. Ek motorlu taşıtlar vergisi.
Evet.
Anayasa Mahkemesi iptal istemini oy birliğiyle reddetti.
Evet.
Nasıl yorumluyorsunuz?
Dün hangi gündü? 28 Eylül değil mi? O günü not et. 28 Eylül. Yarın bir iktidar falan değişirse, ki her iktidar değişir eninde veya sonunda bir gün, o günü Türk Hukuk Katliam Günü olarak hep beraber anarız. Anayasa Mahkemesi'nin kararı Türkiye'de hukukun katledilmesidir. Ama dün Türkiye'de hukukun katledildiği tek olay Anayasa Mahkemesi kararı değildir. Dün Türkiye'de yargı, Türkiye'de hukuk Kavala kararıyla bir kez daha katledilmiştir. Böyle bir karar, böyle hukuksuz bir dosyada, böyle delilsiz bir dosyada, böyle dayanaksız bir dosyada böyle bir kararın verilmesi büyük bir ayıptır. Böyle bir kararın onanması daha da büyük bir ayıptır. Dün Türk adaletinin en üst organından en alt organına kadar bir kara leke günüdür. Yaz bunu. 28 Eylül günü Türk adaletinin kara günüdür. En ayıplı günüdür. Bu MTV'nin iptal edilmemesi akıl alır gibi bir şey değildir. Oy birliği olması daha da akıl dışıdır. Yani bir tane de orada aklı başında bir adam yok mu ya, ne yapıyoruz biz kardeşim ya diyecek.
Bir de emsal karar varken.
Abi ortada ya, kabak gibi ortada bir karar var. Kabak gibi ortada bir karar var. Bu kadar büyük hukuksuzluk olmaz. Aynı şey Kavala kararı için geçer. O dosyayı bakan birisi bu kararın ne kadar ayıplı bir karardı. Bak Osman Kavala'nın ne hayranıyım, ne arkadaşıyım, ne dostuyum. Hayatımda ne fikren yolum kesişti, ne başka bir şekilde. Rahmetli babasını tanıdım. Ama bu karar karar falan değildir. O dosyada böyle bir karara sebebiyet verecek tek bir delil yoktur. Bu dün 28 Eylül 2023 günü Türk yargısının kara günlerinden biri olarak tarihte yerini almıştır. İleride biz bunu yargının ayıp günü diye kutlarız inşallah. Daha doğrusu anarız inşallah.
Fatih Bey, yine döndüm dolaştım CHP'ye geldim. Onursal Adıgüzel'den
Aslında CHP'den bahsetmemek lazım. Çünkü onlara doktor şöyle demiş. Ne yersen ye. Umutsuz vaka. Yani Onursal Adıgüzel'inden Özgür Özel'ine kadar. Tamamen umutsuz vaka. Kılıçdaroğlu'nu saymıyorum bile. Ama şunu da görüyoruz. Özgür Özel de Kılıçdaroğlu 2-0. Pek bir farkları yok yani. Yani düşünsene dün konuştuk işte daha.
İmamoğlu'nu kastederek ağır laflar ediyor. Sonra ben Macron'u söyledim diyor. Ha biz de salaktık yani. De ki evet ben Ekrem İmamoğlu'nun şu şu tavırlarını tasvip etmiyorum de yürü git. Naylon aday zaten. Genel merkezin ortalıkta bir demokrasi varmış hissi uyandırmak için ortaya sürdüğü bir piyon zaten. Kılıçdaroğlu'na yöneltilen bütün suçlamaların ortak müsebbiplerinden bir tanesi. Kılıçdaroğlu'nu tek adam yapan yolun taşlarını döşeyenlerden bir tanesi. Şimdi sözde aday ve dönüyor Ekrem İmamoğlu'na bir eleştiri, bir şeyler söylüyor. İşte kollarını sıvamakla bilmem ne olur mu falan filan. Söyleyebilirsin de bak hiçbir itirazım yok yani sevmezsin. Parti içerisinde rakibin görürsün, söyleyebilirsin. Ama sonra kalkıp da büyük bir kaypaklıkla ben Macron'u kastettim. Biz de salağız. Senin kimi kastettiğini biliyoruz. Bu verdiğin cevapla ve bu yaklaşımında senin ne olduğunu da artık öğrenmiş bulunuyoruz. Al Kılıçdaroğlu'nu vur Özgür Özel'e, al Özgür Özel'i vur Kılıçdaroğlu'na. Ortaya çıkan şey aynıdır. Sıfır.